Zamanı puş evvel çocukluk zamanında beni yakacaksın diye çok uğraştı. Benzini döktü bu.
Seni yakmaya kalktı.
He.
Nasıl oldu bu iş?
Ama vuracaktım, kesecektim ha.
O zaman.
He.
E.
Söndürdüm, angalanı veriyor. Söndürmedi, sönmüyor.
Ne etti bu seni? O zaman neredeydiniz? Kaç yaşındaydın?
Odun kesiyorduk can bu ufak o zaman.
Dağda bu ufak.
Dağda, dağda.
E.
Ya motoru koymuş biri oraya.
E.
Motorunu alıp oturuyor milletin.
E.
Motoru saklıyor, motor ara diyor millete.
E. Sen nasıl yaka yazdı?
Bir şeyler. Benzin döktü bana, benzin.
Sana benzin döktü.
He.
Yakmaya kalktı.
He.
Nasıl söndürdün?
Ya etmeyin, ne oldu sonra bilmiyorum valla, angalandım angalandım.
Angalanıyor.
He.
Angalanmak yerde yuvarlanmak.
Biz ölüyoruz gülmekten, tamam mı?
Sen de gördün mü?
Bu.
O zaten kaçar, o korkaktır o.
Gel bakalım buraya gel.
Bu çok korkaktır ben.
Gel bakalım buraya.
Gelem. Ben senden kitap aldım.
Öyle mi?
Vallahi.
Vallahi kitap mı aldın?
Ha, Dere Şenliği'nde kitap aldım.
He. Okudun mu?
Okudum.
E.
Güzel.
Çok sağ ol.
Ben de kayalarda koşuyordun sen.
Gel. E. Bu korkak mıdır?
O benim akrabam.
E.
Babamın halasının oğlu.
Korkak mıdır?
Korkaktır o.
Yok ya.
Odundan şunu versen kaçar o.
Kaçar mı?
Kaçar. <laughs> Aha.
Oduna sürersen kaçar mı? E.
Çok korkaktır o.
Ulan sen korkak mısın ha?
Bu da
Canım ocaktan kork.
He?
çok şarkıdadır o. Pankette yapmadı kalmamış millete.
Bu şerbele midir bu?
Çok şerbetlidir o.
Yok ya.
Ocaktan korkulma mı?
E.
Ocak sana çevirirsen kork.
Sonra yana yazdın.
Yana yazdım, angalandım, söndürdüm, öndürdüm, bir şeyler ettim.
Korkusundan etmiştir onu. Korku versin diye.
Vallahi.
Şeyi çıkardım, attım.
Elbiseyi.
He.
Peki sonra bunu yakalamadın mı? Yok.
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Kaç pirey bir yakalanmıyor.
Yok ya.
He.
Sonra affettin mi?
Affettik, sonra anlaştık canım.
Öyle mi?
He.
Arkadaş.
Ya hısım hısım.
Bunu puşuk yapmadı adam kalmamış ya.
Çok bu tahtacılar vardı orada bir. Bunların evinin yanında yatardı. Gece adam yürürken adam üstüne sus yapmış. Hanımı da yatarken.
Bu.
Bu.
E.
E'si bu. Ali Tıraş derlerdi. Yalan mı lan? <laughs> Gel etmiş adamı üstüne suyu.
Başka ne etti bu?
Hanımıyla yatarken yapmadı mı kaldı?
Başka ne etti bu? Yok ya.
Katırları salıverdi tahtacıların.
E.
Oho sorma.
Ekmek yağlıklarını
Pankekle ekmek. Milleti
Ne etti?
Panketçilerin ekmek yağlıklarını alır da kaçarmış. Ende yiyeceklerini alırmış.
Yok ya.
Evet, ende çok şeydir endeki.
Allah arkadaş bunlara bak.
eve giden oldu aç.
He.
Eve aç giden oldu dağdan ekmek yak.
Bunun yüzüne.
Bunun yüzüne.
Ulan tam şeytan hoca bu.
Evveli şeytandı bu.
Sonradan düzeldi bu.
Anacı rahmetli öldükten sonra efendi oldu bu.
Sonradan düzeldi.
Ha.
İyi ki bize düzgün tarafı denk geldi.
Evlendi düzeldi.
Evlendi.
Evlendi düzeldi.
Karı yuları geçirdi buna.
İşte öyle halka.
Halka.
Ha. Halka. Halka halka.
Halka bunu düzeltti.
Ha.